Herkese merhaba. Bugün yeni ders videosuyla sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz eşkenar dörtgen. Bir önceki videolarımızda paralel kenar konusunu hallettik. Şimdi hemen akabinde eşkenar dörtgen konusu var. Bu konuyu halledeceğiz. Hemen hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin özelliklerini anlatan kısım. Eşkenar dörtgen özel bir dörtgenimiz. Hemen paralel kenarın bütün özelliklerini taşır. Onu size söyleyeyim. Ee, eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor. Ve aynı zamanda e, köşegenlerin açı ortay oluşu var. Ve köşegenler birbirlerini ortalar arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben sizlere, eşkenar dörtgende aynı ikizkenar üçgenin birleştirilmesiyle oluşuyor. Sağdan da baksanız, soldan da baksanız, yukarıdan aşağıdan aynı ikizkenar üçgenin birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Ve dört tane eş dik üçgen var, görüyorsunuz. Açıortay, bakın ikizkenar, burası da ikizkenar. Şöyle bir bakın eşkenar dörtgene. Dediğim gibi paralel kenarın tüm özelliklerini taşır. Ee, alanı nasıl buluyoruz? Taban çarpı yükseklik. Bütün kenarların eşit oluşunu biliyorsunuz zaten. Adı eşkenar dörtgen. Dikkat edin. Taban çarpı yükseklik, taban çarpı yükseklik bana alanımı veriyor. Eğer köşegenler dik kesişiyorsa zaten klasik dörtgen bilgisidir arkadaşlar. Köşegenlerin çarpımının yarısı bana yine alanı veriyor. Eğer bu şekilde bölünmüşse buranın alanıyla buranın alanı eşittir. Aynı ikizkenar üçgenden bahsediyorduk. Eğer iki tane köşegenimi çizmişse ve dolayısıyla buradaki tüm alanlar da birbirine eşittir. Dört tane eş üçgen oluşuyor demiştik. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Eşkenar dörtgenin e, belli başlı özellikleri bunlar. Paralel kenarın tüm özelliklerini taşıdığını söyledik ve hemen geçiyorum. Yaklaşık e, on yedi tane soru hazırladım ve son iki tane sorumuz da ödev sorusu. Onu da hatırlatalım arkadaşlar. Hemen sorularımı çözmeye başlıyorum. Eşkenar dörtgen, bir kenarım onmuş. A, B, C, D eşkenar dörtgenmiş arkadaşlar. Burası on sa burası da ondur. on sa burası da ondur arkadaşlar. Burası da on. Bakın kelebeği görmeniz lazım. Zaten bütün kenarlar, karşılıklı kenarlarımın paralel oluşu, eşit oluşu bilgisini söyledik. dördün altıya oranı, dördün altıya oranı onun x'e oranıdır. Buradan ne gelecek? İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman x'i kaç bulursunuz? on beş bulursunuz arkadaşlar. iki bin on bir Y G S sorusuymuş. İlk altı tane sorum çıkmış sorulardan. Onu da hatırlatalım. A B C'de eşkenar dörtgen sekiz ise sekiz, sekiz.
Burası dikse burası da diktir arkadaşlar. Bakın paralelse sekize sekiz ise bire bir, o zaman bunlar da eşittir. sekiz ise burası dört, burası da dört. Hatta bu otuz altmış doksan üçgenidir. Onu da size söyleyelim. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üçtü. Bunun alanı nedir? Taban sekiz, yükseklik de dört kök üç olduğundan bölü ikisi yok. Karıştırma. otuz iki kök üçtür. Hemen geçiyorum. Eşkenar dörtgen. Köşegenimin biri dörtmüş. Burası kök yedi, kök yedi. Burası da kök yedi. Köşegenlerin dik kesiştiği bilgisi var. Onu da size söyleyeyim. Birbirlerini ortalar. dört ise iki, bir. Burası da ikidir. Şuradan Pisagor yaparsanız kök yedi, buraya da şu x'i istiyor. Y dersek kök yedinin karesi eşittir ikinin karesi artı y kareden y ne gelir arkadaşlar buradan? Kök üç gelir. Y'ye de kök üç verirseniz burası yine otuz altmış doksan üçgeninden x'i kaç bulursunuz? Pisagor'da yapabilirsiniz. otuz altmış doksan üçgen de bu soruyu yakalayabilirsiniz. X ne gelir arkadaşlar? iki gelir. Sorunun cevabı da ikidir. Ve hemen geçiyorum. Yine çıkmış sorularla devam ediyoruz. üç tane güzel sorum var. A B C D eşkenar dörtgenin alanı doksan altı ise x kaçtır? Tabii ki paralel kenardan da hatırlayacaksınız. Burası diktir. iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksen ise A artı B doksan, buraya doksan kalır. Köşegenler burada dik kesişmişse ben o zaman şunu uzattığım zaman bu da köşeden geçecek ve burası da dik olacak. altı ise altı. Köşegenler birbirlerini ortalar. Alan doksan altı. O zaman burası kırk sekiz. Burası da kırk sekizdir. Taban on iki. Şuraya çözeyim. on iki çarpı h bölü iki eşittir kırk sekiz ise h buradan ne gelir arkadaşlar? sekiz gelecektir. Yani şurası sekizdir. altı, sekiz, on üçgeni. X'im kaç geldi? on geldi. A B C'de eşkenar dörtgen A C on altı. O zaman köşegenlerin dik kesiştiğini biliyorum. Birbirlerini ortaladığını biliyorum. B D'de on iki ise burası altı, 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 sekiz, on. Eşkenar dörtgenin bir kenarının on geldiğini gördünüz. Bakın dört tane eş üçgen oluştu, gördünüz mü? Dik üçgen oluştu. X'i soruyor. E buranın alanından giderim. Buranın alanı ne? Alanı ne? on altı çarpı on iki bölü iki. Burası alanı veriyordu. Aynı zamanda on çarpı x'e eşit değil midir? Bu da bana alanı veriyor. Dolayısıyla buradan ne gelecektir? doksan altı bölü on eşittir x'e. X ne geldi? dokuz virgül altı geldi. Ve hemen bir sonraki çıkmış soruya bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan altı Ö S S sorusu.
Eşkenar dörtgende e, köşegenlerin birbirlerini ortaladığı, dik kesiştiği ve açıortay olduğunu unutmayalım. Açıortay oluşu bizim için çok önemli. Çoğu sorularda e, bize yardımcı olacak. Şöyle eşkenar dörtgeni gördünüz. Şunu birleştirdim. Buranın açıortay olduğunu biliyoruz. Buranın da aynı şekilde ve birbirine eşit olduğunu da biliyoruz. on beş yirmi beş. O zaman bakın açıortay e, teoreminden hatırlayın. on beş yirmi beş ise on beşin yirmi beşe oranı ne olacaktır? beşe böl üç A. Burası da nedir? beş A'dır. on beşin yirmi beşe oranı üçün beşe oranıdır. sekiz A. sekiz A on altı ise A ikidir. X de beş A'ydı. Yani ne olacak sorumuzun cevabı? beş çarpı iki yani ondur. Evet. Umarım güzel gidiyordur. Genellikle sizlere çıkmış sorular hazırlamaya çalışıyorum. Ve hemen sorularıma devam ediyorum. Evet. üç tane örnek sorum var. Açı sorusu ve uzunluk sorusu. Köşegenlerin dik kesiştiğini biliyorum. Önce özelliklerimi sağlamam lazım. doksan elli dört ise buraya ne kaldı? otuz altı kaldı. Burası da otuz altıdır. Benden şu x'i istiyor. E burası yetmiş iki ise burası da yetmiş ikidir. Açıortaydı köşegenler. yetmiş iki, yetmiş iki, doksan, yetmiş iki burası da on sekizdir. E burası da yine açıortaydı. X yine ne olacaktır? on sekiz derecedir arkadaşlar. Eşkenar dörtgen. Burası alfa, alfa, iki alfa ise burası da iki alfadır. İkizkenardı iki alfa, iki alfa, iki iç bir dış. üç alfa yüz beş ise alfa ne geldi? otuz beş derece geldi. Alfa otuz beş ne oldu? yüz kırk. Buraya ne kaldı? kırk derece kaldı. Eşkenar dörtgen paralel kenarın tüm özelliklerini taşırdı. Burası kırk ise karşılıklı açımda yine ne olacaktır? kırk derece olacaktır. Bu tarz sorularda köşegenlerin dik kesişmesini çok rahat kullanabilirsiniz. Evet, şöyle yapalım. Köşegenimi çiziyorum ve dik kesiştiriyorum. Birbirlerine ortalar. dört ise iki iki ayrılacak. Burası bir, burası iki. Şuradan Pisagor yaparsam on altıdan bir çıktı. Burası ne olacaktır? Kök on beş olacaktır. Burası da kök on beş. Şurada Pisagor yaparsanız ikinin karesi kök beşin karesinden A ne gelecektir? Yazalım isterseniz.
A ne gelir? Kök on dokuz gelir. Evet. Devam ediyoruz. Eşkenar dörtgen sorularımız. Alan, uzunluk, açı soruları, karışık sorular koydum. Bundan sonra da deltoid e, videosu gelecek. Onu da hatırlatmış olalım. on beş ise tüm kenarlarım on beş. Buraya ne kaldı? dokuz. Burası da on beş. Şu paralelliği kullanıyorum. Karşılıklı kenarların birbirine paralel ya. Ee, doksan ise burası da doksan. Kaç? on beş, on yedi. sekiz, on beş, on yedi. Burada da dik üçgen var görüyorsunuz. dokuz, on iki, on beş üçgeni. Burası dörttür arkadaşlar. Tamam, köşegenin biri sekiz ise hemen diğer köşegenimi çiziyorum. Dik kesiştiriyorum. sekiz ise dört, dört, bir, dört. Dikten dik öklit. Bu kenarın karesi bir ile dördün çarpımından buraya ne kaldı? iki kaldı. iki ise burası da ikidir. Şuradan Pisagor yaparsanız iki, dört ise Pisagor yaparsanız küçük olanın kök beş katı olduğunu hatırlatalım. X nedir o zaman? iki kök beştir. otuz derece vermiş, on iki vermiş. Birbirlerini ortalamış, X demiş. Hemen ne yapıyorum? otuz ise burası otuzdur. Burası da on ikidir. Benden eşkenar dörtgen ise X'i istiyor. Hemen şuradan dikimi indiriyorum. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altıdır. Orta taban olduğu için hatta bu kısımda bu kısım da eşittir. Bu üçgende bu üçgende şurası orta tabandır ve yarısı olur. X ne gelecektir? üçtür. Ve hemen bir diğerine geçelim. B C'yi dokuz vermiş. B C'yi dokuz vermiş. B D E F eşkenar dörtgense hemen şunu birleştiriyorum. Ve buranın ne olduğunu biliyorsunuz. Açıortay olduğunu biliyorsunuz. Bu tarz oranlar verilmişse e, açıortayı kullanmanızı öneririm. üç K'ya dokuz gelmişse K'ya ne gelecektir? A B'yi soruyor. Şurası da üç gelir. A B'yi soruyor zaten. üçtür. Benden buranın çevresini istiyor. Karşılıklı kenarların paralel olduğunu biliyorum. üçe beş ise üçe beş ise burası üç K, burası da beş K'dır. Temel benzerlik. Bu eşkenar dörtgenin ee, bir kenarı üç K ise burası da üç K, burası da üç K, üç K. Şuradan Pisagor yaparsanız Çok rahat bulabiliriz. üç K'nın karesi artı beşin karesi eşit midir beş K'nın karesine? Buradan on altı K kare eşittir yirmi beş. K ne geldi? beş bölü dört geldi. Benden de neyi istiyor? on iki K'yı istiyor. Çevresi on iki K'ydı çünkü. Yani on iki çarpı beş bölü dört. Bu sorumuzun cevabı çevresi ne geldi? on beş gelir. Evet, bu şekilde. Ve hemen bir diğer soruya geçiyorum. Köşegenlerin dik kesiştiğini biliyorum eşkenar dörtgende. Burasını beş vermiş. Burası da beştir. Bakın kenar ortay. Bu da kenar ortaysa şu K noktası var ya, bulunduğu üçgenin ağırlık merkezidir ve bire iki oran vardır. Hatta bu bilgiyi ben paralel kenarda da anlatmıştım. dört ise sekizdir. beş, on iki, on üç üçgeni. Bunu çok rahat görmeniz gerekir. dört ise sekizdir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. iki, bir, üç kuralı vardı hatta hatırlarsanız. bir vermiş, dokuz vermiş, alanı istiyor bizden. Hemen ne yapıyorum? Diğer köşegenimi çiziyorum. Buradan geçer ortaladığı için. Burası da diktir. H'ın karesi bir ile dokuzun çarpımına eşitti. Öklit, Öklit'in hatta dördüncü kuralı diye geçer. Buraya ne kalır arkadaşlar? üç kalır. Yani H'ın karesi şöyle yazayım. bir çarpı dokuzdan burası üç geldi. Alanını istiyor. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Burası üç ise şuradan bir dikme indirirsem burası da ne olur? iki katı altı. Taban on, yükseklik altı. Yani on çarpı altıdan bu sorunun cevabı altmıştır. Alanım nedir arkadaşlar? altmış gelir. Bir diğer sorum, buranın taralı alanı üç vermiş. O zaman burası da üçtür. E, taban iki ise alanın üç gelmesi için h çarpı iki bölü iki üç ise şurası ne gelecektir? üç gelecek. Tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. bir, bir. Onu da hatırlatalım. Şunu görmeniz lazım. Öklit'i üçün karesi, bakın üçün karesi, üçün karesi bir ile neyin çarpımıdır? X artı birin çarpımıdır. dokuz, dokuz, x artı bir dokuz ise x nedir arkadaşlar? Bu sorunun cevabı da sekiz gelir. Evet, ödev sorularım var. Şöyle bakın arkadaşlar. İki tane ödev sorusu koyduk eşkenar dörtgenle ilgili. Köşegenlerden biri dört, iki, altı vermiş. A B C'de eşkenar dörtgen. Yine A B C'de eşkenar dörtgen alfaya iki alfa ise üç, dört vermiş. Dik, diklik var. Diklik var ve buranın alanını istiyor. Evet. Bu şekilde bu dersimin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.